Dur bakayım.
Ürkütücü bir anons geldi ya. Arkamızda bayağı da o sıkıştık bayağı. Zaten bu sağdan buraya bu şekilde bağlananlar da burayı şişiriyor. Şey de yapmak istemiyorum. Hani yol vermeyeyim falan da deyip de hepten ben de şişirmek istemiyorum. Normalde hani veresim gelmiyor, açık konuşayım. Arkadaşlar bayramın son günlerinden hepinizi selamlıyorum. Ee, Karabük'teyim şu anda. Yola çıkmaya hazırlanıyorum. Arabayı çalıştırdım, birazcık yağlansın diye bekliyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz üç yüz sekiz ile beraber İstanbul'a döneceğimizi söyledik ama Ozan'ın bir iki işi çıktı. O benden bir iki gün sonra İstanbul'a gelecek. İstanbul'da da üç yüz sekiz Astra karşılaştırması gibi videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu aralar çok fazla vlog çektim. Biliyorsunuz ben zaten vlog çekmeyi seviyorum. Sizin de vloglardan hoşlandığınızı fark ettim. O yüzden arkadaşlar bu içeriklere biraz daha ağırlık vermek istedim. Söyle Ozan'cığım.
Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım, yolda görüşürüz. Ah be, ne güzel iki araba gidecektik. Ama Ozan Bey'in çok önemli işleri çıktı.
İstanbul'da
Artık iki gün sonra üç yüz sekizli Astra'yı bizim Beykoz'un Poyrazköy yollarında görürüz arkadaşlar. Hadi bakalım yola çıkalım. Ben birazcık yakıt alayım. Ondan sonra devam edelim. İnşallah trafik yoktur. Evet arkadaşlar, bayram trafiğine hoş geldiniz. Şimdi Kemikli rampası olması lazım. Buranın devamı. Aynen yüzde on eğim. Kemikli rampasına doğru tırmanırken burada zaten genelde böyle özel günlerde, bayramlarda yani bir tık yoğunluk varsa burası hep böyle oluyor. Ağır vasıtalar bu yokuşu çıkamadıkları için özellikle tonajlı gidiyorlarsa, arkalarında yük de varsa yokuşta bayağı yavaşladıkları için iki şeritte ister istemez bu hale geliyor. Çünkü işte birisi birisini sollamak istiyor. Örnek veriyorum, birisi yirmi ile gidiyor, diğeri yirmi beş ile gidiyor. yirmi beş ile giden yirmi kilometre hıza düşmemek için sol şeride geçiyor falan filan derken. Bu arada bunu yadırgadığım için söylemiyorum. Adam hakikaten o beş kilometre belki o ağır vasıta için önemli olabilir. Eleştirmek için söylemedim yani, yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla bu da hep bu oluyor ama biz şimdi bak buraya sonradan bağlandık. Arka taraftan geride sapandan bağlandık. Bunun bir de daha öncesi var. Aslında bu daha arkaya doğru uzuyor. Biz ortasından bağlanıyoruz buraya. Ve şu an hani elliye kadar çıkabildik. elli altmış gidebiliyoruz. Aslında yırttık mı acaba? Şimdi ileride bu bir daha rampa olacak. Hafiften burada bir düzeliyor gibi oluyor.
Artı yirmi dakika diyor Emre ya.
Öyle mi diyor? Vay evet.
Buyurun buyurun bakın buyurun.
Of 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 of. Şuraya bak, kıpkırmızı.
O rampanın en dik olduğu yer o bir noktadan sonra yokuş aşağı olması lazım onun. Yok mu öyle bir şey? Küçült bakayım onu. Ben şimdi şu rampayı rampa aşağı aldıktan sonra o düzelir diyordum. Ne oluyor oğlum?
Oo bak git git git.
Bu kötü oldu.
Sana bir de herkes otuz dört plaka.
Ya burası sadece rampanın bence sıkıntısı ya. Rampa bittikten sonra yoksa yani kaza maza olduğunu falan zannetmiyorum ben ya. Ama durmamamız lazım. O durmak enteresan oldu biraz. Neyse bakalım ne zaman açılacak. Demek ki rampasını bitirdik. Burada açılması lazım. Ben ya senin harita yanlış gösteriyor ki açıldı da zaten fark ettiysen.
Ama açıldı ya.
Harita bence yanlış gösteriyor. Yani yokuşun trafiğiydi o. Bu arada arkadaşlar yokuşta dur kalk şeklinde ilerledik. Ha şimdi bir daha yokuş olacak. Gerçi doğru. Doğru doğru. Burada şimdi bir hafif de ama o kadar değil. Biraz daha yokuş olacak. Ondan sonra tekrar salacak falan. Evet emniyet şeridinde
Emniyet şeridi. Özellikle otuz dört plaka bizim İstanbullu insanımız.
sağ arkamda bir tane Linea. Şu an girsem mi, girmesem mi, girsem mi, girmesem mi diye kendiyle mücadele içinde. Son anda bak doğru yolu buldu. Arkama geçti. <laughs> Kamerayı kapatınca hep ben oradan gidiyormuşum değil mi? Kamerayı açıp sonra bu şeride geçiyormuşum ben. <laughs> Yakıtımız altı nokta dört arkadaşlar. Uzun süre yokuş yukarı dur kalk yaptık. Arkadaşlar gerçekten bayramda, e, bu tarzda özel günlerde, tatil günlerinde ya yollarda araba kullanmayı bilmeyen ne yazık ki pek çok insan var. E, yani dikkatli olmak lazım. Hakikaten dikkatli olmak lazım. Çok tehlikeli şeyler yapanlar oluyor. Hakikaten araba kullanmayı bilmeden yola çıkan pek çok insan var. O yüzden algılarımızın devamlı açık olması lazım arkadaşlar. Yokuş aşağı durması enteresan oldu mesela şu an yolun abi. Bir tuhaflık var ama anlayacağız bakalım. Ne kadar sağdan böyle toza toprağa girip de buraya katılmaya çalışan var bak. T en arkadan kaptırıp şuradaki emniyet şeridinden toz toprak ortalığı böyle toz duman yapıp bu yola katılan varsa hepsi otuz dört plaka arkadaşlar. Gerçi şu an herkes otuz dört plaka lan. Bak bir baktım otuz dört, otuz dört, otuz dört. Herkes otuz dört. Evet arkamız da bayağı da sıkıştık bayağı. Zaten bu sağdan buraya bu şekilde bağlananlar da burayı şişiriyor. Şey de yapmak istemiyorum. Hani yol vermeyeyim falan da deyip de hepten ben de şişirmek istemiyorum. Normalde hani veresim gelmiyor, açık konuşayım. Aa bak araba bozulmuş, Doblo. Doblo bozulmuş ama çalışmıyor. Bu yokuşta çünkü arabalar hararet falan da yapar. Arkadaşlar çok geçmiş olsun. Allah vallahi yolda böyle kalanların yardımcısı olsun ya. Şu an bunun açılması gerçekten orada arabanın bir kalması, iki o arabanın kaldığı yer tam sağdaki o bağlantı, park yerinin bağlantı yerinde yerine hemen geçince yolda kalmış emniyet şeridinde. Arkadan da emniyet şeridinden kaptırıp gelenler olduğu için o Doblo da orada dörtlü yaktığı için hepsi arkasında sıkıştı ve orayı şişirdi. Aslında yolda bir şey yok. Bu yol gidiyor yani, anladın mı? Yani bu yol normalde böyle gidiyor. Ya bu tamamen bizim ne yazık ki böyle kuralları ihlal etmemizden kaynaklanıyor. Herkes şu yoldan gitse iki şerit, Doblo'nun bir suçu yok. Adamın arabası bozulmuş, emniyet şeridinde duruyor.
Bak ne kadar açıldı, seksenle gidiyoruz yani. Arkadan uyanıklık yapıp şu sağdaki küçücük emniyet şeridinden basıp gitmeye çalışanlar yüzünden iki şerit kilitleniyor kalıyor. Yoksa yani dediğim gibi hani burada sadece böyle yokuş trafiği olur normalde. Neyse açıldı bakalım, gidiyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki oluyor ya böyle günlerde trafikte böyle şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok. Biz müziğim, müziğimizi açalım, tatlı tatlı devam edelim. Yemin ediyorum arkadaşlar böyle bak, trafiği biz yapıyoruz. Yani hakikaten biz yapıyoruz. Normalde trafik trafik yok. Evet yol yoğun, kalabalık ama gerçekten biz yapıyoruz ya. Kamera kapalıyken bir sürü şeye şahit oldum yani. Kendi elimizle trafik yapıyoruz yani. Kendi elimizle. Başka bir şey değil. Sağda benzin istasyonu var. Ondan sonra yolun böyle çok yavaş gittiğini görünce bir anda sağdan benzin istasyonuna daldı. İki araba öne geçmek için gitti önden kafayı. Yani bildiğin abimin de dediği gibi Polat Alemdar makası attı. Sağdan benzinliğe girdi. İki araba, sadece iki araba öne geçti. Kafayı soktu. Ben olsam gerçekten yol vermezdim. Ama tabii girdi. Sonra onun oraya girmesini bekledik falan. İşte bir şeyler oldu. Bunun gibi bir sürü şey oluyor. Aslında yol akıyor yani, gördüğünüz gibi böyle gidiyor yani normalde yol. Kendi kendimize trafik yapıyoruz. Başka bir şey değil yani. Ben de biraz sesimden anlamışsınızdır. Ben de artık biraz şey oldum. Gerildim çünkü bayağıdır buradayız. Dur kalk dur kalk açıl kapan bir şeyler. Ve altı nokta dört yakıyor. O da enteresan bu arada yani. Ben daha artar diye düşünüyordum ama. Çünkü daha yetmiş kilometrelik yol. Bak açıldı, gördün mü? Yokuş aşağı olunca. Bu arada yani bir iki dip gaz yaptım arkadaşlar. Hani ilk dip gazları bu yolda yaptım. Kamera açıkken de yine biraz yaparız. Artık bin kilometreyi geçti zaten araba. Yavaştan ufak ufak koşturmaya başladım.
Radar var mıdır acaba bu yolda?
Ya buraya bir uygulama atarlarsa hepten kilit olur ya bence.
Bak klima bayağı ferah çalışıyor şu an.
Hmm. Ama az önce söyledim, Chery'nin kliması daha soğuktu. Arkadaşlar e, en son bir Omoda beş videosu çektim. Orada klimasına dikkat ettim. Chery gerçekten buz gibiydi yani kliması. Evet arkadaşlar, otobana bağlandım. Ee, otobana bağlandım ama durumlar hala pek iç açıcı değil. Bakalım, devam ediyoruz. Yapayım.
Çok fazla boşluk bırakmışlar arada. Onu değerlendirmek istedim. Arkadaşlar şimdi bir metro turizmin dinlenme tesisleri var. Ee, burayı bilenler bilir. Şimdi burada bir hava alıyoruz. Daha sonrasında yola devam edeceğiz tekrar. Gerçekten kalabalık. Genelde hep şeyde arkadaşlar trafik oluyor. Böyle dinlenme tesisleri, benzin istasyonlarının olduğu yerlerde yola bağlananlar olduğu için biraz sıkışmalar olabiliyor. Şimdi buradan içecek bir şeyler alalım kendimize yolda. Ondan sonra devam edelim. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar durduk. Bu ne?
Bu My Opel uygulamasında şimdi durduk ya, konakladık ya, yüz iki kilometre gitmişiz.
Hmm.
Ortalama beş nokta dokuzla gitmişiz.
Hmm.
E, yakıt kırk dört nokta altmış altıdan almışız. Bu senaryoda da iki yüz altmış yedi lira e, yakmışsın diyor.
Hmm.
Yani iki yüz altmış yedi liralık.
Yani ben şunu gösterebilirim. beş nokta yedi gösteriyor şu anda. Ortalama tüketim burada. Ee, ve arkadaşlar gerçekten yokuş yukarı dur kalk falan. Yani Leon'la olsaydım bir iki T S I Leon var arkadaşlar biliyorsunuz. Yani vardı daha doğrusu. Eski arabamız. Ben onun yakıtından çok memnundum. Leon'da olsaydı şu anda beş nokta yedi yakardı ya. Yani Leon'la uzun yolda aynı yakıyor bu araba. Şehir içinde işler biraz değişiyor olabilir. Onu daha tam olarak tecrübe etmedik ama uzun yolda gerçekten bir iki T S I ne kadar ekonomikse bu da o kadar ekonomik. Onu anlamış oldum. Ama tabii şehir içi, e, T S I kadar ekonomik olmayacaktır. Onu da zaten ilerleyen zamanlarda tekrardan paylaşırız. Ben şimdi durup kalkmaya devam edeyim arkadaşlar. <laughs> Yol açılınca tekrardan açarım. Kuzey Marmara bize gözüküyor gibi. Ama orada bile trafik olabilir. Bakacağız. Arkadaşlar bir tek açıldı. Yani yerde de kırmızı da gözükmüyor. Şimdi hazır, hazır bu açıklığı yakalamışken bir tık tempoyu arttıralım. Gelsek.
Ama dikkat etmek lazım yine, akordeon trafik tak diye kapanabilir.
Aynen, dörtlü yakıp dip fren çok oluyor. Tünellere bir geçeydik iyiydi de. Bu arada arkadaşlar o ıslık sesi kesildi ya. Yani o ilk gelirken ilk uzun yol videosunda gelen ıslık sesi daha gelmedi. Az önce yine bir boşlukta baktım.
Ya sol taraftan çok şiddetli rüzgar vuruyordu. Ondan dolayı oluyordu o ses. Kim oğlum sen?
Arkadaşlar buranın manzarası hastayım ya. Bu Bolu rampasını geçtikten sonra derken yine bir dörtlü yanması ve sert fren.
Adaptifle mi gidiyorsun?
Yok kanka normal. Bu arada telefonda da Ozan var arkadaşlar. Yol hakkında bilgi veriyorum ona. Hem size hem Ozan'a. <laughs> Kanka adaptif kullanamıyorum ki, devamlı işte dörtlü yanıyor. Herkes dip fren yapıyor. Sonra bir açılıyor. Sonra yine dip fren. Ya fren, frenlerin rodajını yaptım kanka.
Ee,
Hatta balatalar belki bitmiştir o derece. <laughs>
yok artık.
Arkadaşlar şunu fark ettim. Yolculuğa başladığımızda, yani daha Karabük'ten yeni çıktığımızda Sakaryalı bir arkadaş vardı. Honda Civic. Hatta şurada otobüsün önünde gidiyor.
Buraya kadar geldik. Ben böyle hani boş bulduğum şeritlere girdim çıktım falan filan. Yani herkes bir şeyler yaptı <laughs> buraya gelene kadar. Aradan bayağı zaman geçti. Biz hala beraber geliyoruz ya. Demek ki öyle çok da sağa sola girmenin, yani şerit değiştirmenin çok da bir avantajı olmuyor yani. Yol arkadaşı olmuş olduk birbirimize. Ben böyle yolda bir iki arabaya böyle dikkat ederim. Onlarla beraber giderim genelde. Bu arada dur kalk trafik arkadaşlar. Ara sıra açıldı kapandı falan. beş nokta bir yakıyor şu anda araba. dokuz yüz altmış kilometrede menzil gösteriyor. Şaşırtıcı bir değer bence. Ne düşünüyorsunuz? Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Leon olsa şu trafikte beş bir yakar mıydı bilmiyorum. Şaşırttı yani beni araba. Gerçekten şaşırttı. Arkadaşlar şu an artık otobandan çıkıyorum. Kuzey Marmara'ya bağlanıyorum. Bakalım buradan sonrası artık zaten hep dümdüz. Evet, gişelerden geçiyoruz.
Evet. Aldı birini.
Ya rüzgar var. Bak araba zaten yolda birazcık hissediyorum şu anda. Böyle bir sağ sol sağ sol oynuyor araba.
Şu an yok ses.
Şu an normal. Ya kameraya bir de biraz fazla geliyor. O, bu ses böyle rahatsız edici bir ses değil şu anda aslında. Ama yine de ben bunu soracağım. Yani şu, beni şu anda rahatsız eden bir ses değil o. Yani çok böyle aşırı aşırı geliyor diyemem.
Şu an gelmiyor ses.
Şu an zaten o evet ıslık sesi değil de normal rüzgar sesi var.
Çocuğun dediği doğruymuş bak. Pencereyi hafif açıp kapattığın zaman
Bu arada arkamızdan Audi geliyor bir tane.
üç bin devir çeviriyor yüz yetmişte, yüz yetmiş beşte.
Evet, beş nokta dört oldu. <laughs> Ve tekrardan trafik başladı. Kuzey Marmara'da bile trafik var. Bu arada yakıt tüketimimiz de beş nokta sekize çıktı. Çünkü e, ben bir noktada arkadaşlar tabiri caizse ben de kayış koptu. O arada beş nokta sekize çıktı.
Dur bakayım.
Camı açsana.
Ürkütücü bir anons geldi ya. Ha, telefona gelin diyor.
Ne diyor ha?
Arkadaşlar tünelin içinde araba bozulmuştu. En yakın telefona gelin diye herhalde ona söylüyorlar. İlk defa da böyle bir şey bir şey gördüm ilk defa böyle.
Evet evet.
Arkadaşlar yolculuk böyle devam ediyor. Ee, ben sizi daha fazla sıkmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bayram dönüşünde zaten böyle bir yoğunluk olacağını iyi kötü biliyorduk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Saatim bile ters dönmüş anasını satayım baksana.